Gel. Gelin şöyle yanıma gelin size. Evet, şehrimiz bugün yeni bir müesseseyle daha tanış- tanışacak inşallah. Ben arkadaşlarımızı tanıyorum. Mamullerini yedim, biliyorum. Her tarafa kefaret vermem. Hem edeplerine, hem terbiyelerine, hem dürüstlüklerine, hem mallarına, hem ve hijyen oluşuna kefaret veriyorum. Siz rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Çok güzel peynirler var. Reklamlar değil yalnız ama haklı söylüyorum. Evet, ticaret önemlidir. Yani aslıyla vuku bulması noktasında ticaretin önem ve ehemmiyeti büyüktür. Nedir? Ticaret e, peygamber mesleğidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de peygamberlik gelene kadar ticarette uğraşıyordu. Ne buyruluyor? Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Tabi ticareti dürüst yapmak lazım. Efendim, kantar önemlidir. Aynı ahiretteki kantar gibidir. Ne kandıracaksınız ne de kanacaksınız. İşin aslı budur. Efendim, garibi gurabayı gözetleyeceksiniz. Fakırı fukarayı gözetleyeceksiniz. Efendim, onun için nefsinize efendim yenik düşmeyeceksiniz. Rızkı veren Allahu Teala. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de ben kefilim dediği iki tane şey var. Birisi ben dinimin kefiliyim, kıyamete kadar var olacaktır diyor. İkincisi ise rızkınızın kefili benim diyor. Burası da rızık dağıtma yeri. Onun için ben bu kardeşlerimizin bu hassasiyeti göstereceklerine inanıyorum. Onlara güveniyorum. Bu manada şehrimizde böyle bir güzel bir yerin açılması da ayrıca önemli bir konu. Hele hele de şöyle milletin efendim sıkıntı var, para yok, darlık var. Evet, bunların hepsini beraber yaşıyoruz. Efendim, bu dönemde bu işlere cesaret ederek girmesinden dolayı da kendilerine hasreten ayrıca kutluyorum. Evet. Bol kazançlar diliyorum. İnşallah hayırlı olacak şehrimize, kendilerine. Burada pırıl pırıl evlatları var. Efendim, onların sağlığı, sıhhati açısından Aile efrat açısından da efendim dürüst ticaret önemlidir. Ben de ticaretle uğraşıyorum. Kendim de ticaretle iştigal ettiğim için efendim arkadaşlara şöyle söylüyorum, bunu da söyleyeyim. Ticarette üç tane K formülü vardır. Eğer bu K formülünü bilmiyorsanız ticarette paşa, başarılı olamazsınız. Neymiş? Üç tane. Neymiş bu üç tane K? Bir, kasa. Kasaya sahip olacaksınız. Hepsinde kanma ve kandırma vardır. Vatandaşın parasını fazla almayacaksınız. Vatandaşa da fazla para vermeyeceksiniz. İki, kantar. Nedir? Alırken yanılmayacaksınız, kanmayacaksınız. Verirken de kandırmayacaksınız. Sonra üç nedir? Efendim, üç de efendim kapıdır. Nedir? Kapı. Deponuza sahip çıkacaksınız. Birilerinizin deposunun deponuza fare olarak dolaşmasına müsaade etmeyeceksiniz. Yani kapı, kasa, kantar. Bunun üçünde ne kanacaksınız ne kandıracaksınız. Ticaretin önemli formüllerinden biri bu da. Bunu da ben anlatmış oldum. Benden size hatıra kalsın diyelim. Evet, buyurun. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, hayır niyetle, hayır bir niyetle açılacağım, açılan bu marketimizin kazancını bol eyle. Burada çalışanların efendim kardeşlerimizi bilinir bilinmezden, kazadan, beladan, afetlerden, nazarlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, sen bu müesseseye bol kazançlar nasip eyle ve Muammer devam eyle.
Hoca burada.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve kermike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi bakalım, hayırlı. Tut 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 tut. Aferin. Harikasın. Haydi maşallah kessin. Hayırlı mübarek olsun dedik. Bu kırmızı biber mi? Bir kağıt getir bakayım. Bizim evde kırmızı biber bitmiş. Ufak poşet ver.
Sarı sepet alabilir miyiz?
O kadar sepete gerek yok.
Gerek yok.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Devam edin.
Hoş geldiniz.
Okut okut bir şey yok işte.
Fazla
Ben alışverişi bilmediğim için ne alacağım? Sadece evde sabah kırmızı biber yoktu, onun için. Bir şey olsun diye.
otuz dokuz lira doksan.
Onun da öteki vardı ya. Büyüğünü ona ver, küçüğünü sen al.